Hepinize selamlar, saygılar dostlar. Ben Kral Adam ve bugün sizlerle beraber yeni görevleri yapmaya devam edeceğiz. Yalnız birazcık şöyle susamışız buraya girip ben birazcık su alacağım. aş şöyle tamamdır abi çık buradan. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Görevlere bakacağız. Tabii ki görevleri yapmak için de birazcık ilerlememiz gerekiyor aslında. Bakın burada isterseniz hani ilerlemek için Hayvan falan öldürelim diyecektim de Şimdi hayvanlar da sıkıntılı yani böyle Kolay kolay öldürülebilir <laughs> Konuşamadım neyse Biraz saçmalayacaktım Olmadı Şimdi ee, Bir dakika Level atlamak için aslında şey izleyebilirdik Reklam izleyebilirdik Reklam izleyerek çok hızlı bir şekilde Level atlayabiliyorsunuz Arkadaşlar yani reklam izlersiniz Ardından şey yaparsınız ee, görev yaparsınız. Görev yaptığınızda iki kat daha hızlı gelişiyorsunuz. Aha yükseldik tamamdır. Bakalım <laughs> yeni görevler nelerdir? Hmm. Abi ağırlık önemli ya. Vallahi ağırlık önemli. <laughs> Orta boyu if you win. Ne diyor bu? Haritanız odaları bulmak için navigasyon kitini açın. Tamam abi. Navigasyon kiti mi dedi birisi? Navigasyon kitini şöyle alalım şuraya. Bir defa tıklayarak aldım. Tamam. Dodo bu. Dodo nerede var? Şurada Dodo var diyor. Bakalım şuralara bir yerde. Aha bu bulduk Dodo. Tamam. Tamam. Dodo öldürmek mi? Abi şimdi gelirler falan sıkıntı yaşarız. Gel bakayım sen buraya gel. Gel buraya bakayım. Aha. Öldü tamamdır. Yumruklayarak öldürdük. Ha, doğa katil. <laughs> Hadi bakayım. Dodo'nun et hasat. <laughs> La bu çeviri gibi yapmış? Kampa dönüş. Ha, kampa dönüş diyor. Yani kamp yaptığımız yere dönmemiz gerekiyor. Tamam. Sıkıntı yok abi. Kampa dönüş yaparız. Yani istediğin o olsun. Ha et pişir diyor bak bir şey bak burada etimizi pişireceğiz aman aman yanıyoruz bu arada şöyle ateşin üzerine geldiğiniz zaman yanıyorsunuz haberiniz olsun ya gördüğünüz gibi böyle sıkıntılar var et pişirmek falan diyor lan geri çekil öleceksin kudurmuş ya bizim eleman kudurmuş evet etimiz çıktı şimdi o level atladı. Hadi neyiz? Ee, buradan fiziksel hasarı mı arttırsak acaba, oksijeni mi yemeği mi, ee, suyu? Abi su yemek her yerde var ama su her yerde yok. Evet, çok stratejik bir karar. Ee, buradan ne yapacağız? Diğer görevler ne acaba? Diğer görevlere bakalım arkadaşlar. Şekelleme diyor. Ha bir yatak yapacağız. Öyle gözüküyor. Bir tane taş başta yapmayı öğren. Bu görev için daha iyi bir silah ihtiyacın var. Oyuncu bölümünde yetenekler kısmında taş balta yapmayı öğren diyor. Tamam abi taş balta. Ee, üretelim direkt. Zaten çakmak taşı odun samanla yapılıyor. Çakmak taşı şu taşlardan çıkarılıyor kazmayla. Elimizi ee, elimize almamız gerekiyor bunu. Çok güzel aldık. Deri uyku tulumu engramını öğren. Deri uyku tulumu engramı. Nerede o abi? Şurada. Bir dakika. O şurada değil de şurada. Ee, yapabilir miyiz? Aa deri lazım. Dostlar birazcık deri lazım. Lan az önce yemek yedik. bu ee, hayvan öldürüp birazcık et kasmamız lazım. Yalnız tavuk falan gerekiyor orada. Bana niye bakıyor acaba? Bana mı vuracak lan bu? Hayırdır lan sen? Gel bakayım. Aha. Buldum seni. Yalnız öleceğiz dostlar. Bu hayvanlar da böyle bildiğiniz hızlı şekilde ölmüyor ya. Sıkıntı orada. Değecek mi acaba bunu öldürmeye? Gel lan buraya. Aha vur abi, otomatik zaten nişan alıyor da. Arkadaşlar bayılacağız, bayılacağız. Aha öldü, tamam. Tamam, tamam, sakin. Ee, bir yemek falan var mı? Bir yemek. Aha tamam topladık. Şuradan hemen bir şey yapmamız gerekiyor, bayılmadan. Hızlı şekilde. Hadi abisi. La bizim kamp ateşi nerede? Tamam. Koy abi kamp ateşine şunları. Şunu da ye. Bunu yememiş miyiz biz? <laughs> Ulan be. At abi şuraya şunu. Yak şunları. Şunları at. Şu anlık bunlar gerekmiyor. Kömür falan. Bunlar boş. Birazcık yemek yememiz lazım. Birazcık bekleyelim bakalım. Tabi şey diyor. Uyku tutulumu falan yap diyor da yapalım abi uyku uykutulumunu aktaralım şunu ilk önce ay iki tane olmuş ee, Uyku uykutulumun nereden yapıyorduk şu çanta tarafının envanterden üretim bölümünden geliyoruz şu liste ne anlamı geliyor acaba hmm. neyse amacımız bunu yapmaktı değil mi şimdi bunu buraya koyacağız büyük ihtimalle bizim mekan artık burası olacak ee, Güzel bir tarla, güzel bir ortam yapmayı düşünüyorum. Çiftlik vesaire ama tabi onlar birazcık zaman alıyor. Hani böyle hani böyle basit değil. Bu arada arkadaşlar beraber sizlerle e, etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Haftanın bir gününde böyle toplanıp discord'a toplanacağız. İşte fight'lar falan yapacağız. E, o tür şeyler yapacağız. Hani Tabi siz de düşüneceksiniz. Tek başıma düşünemiyorum içerikleri. E, sizin de içerik tavsiye etmeniz gerekiyor bu arada aklınızda bir soru varsa da yorumlara yazabilirsiniz uyku tulumunun da ne uyku tulumunun da uyu bu <laughs> da var ya nerede uyku tulumu Heh, tamam <laughs> önümde hani bir şey elimizde vardır ya onu ararız öyle oldu az önce <laughs> hastayım biraz Aman aman. Ee, ne diyor bize? Orada etimiz pişerken birazcık su içelim abi buradan. Tamam. Oo, bayağı gece oldu dostlar bayağı. Gel bakayım. Ee, buradan birazcık yemek alabiliriz. Birazcık yiyelim dostlar. Ardından ne yapıyoruz biliyor musunuz? Direkt böyle uyuyup <laughs> Şöyle Ve görevi bitirmiş oluyoruz e, Levelde atladık Level atlamamız baya iyi oldu e, Levelle ne yapalım acaba Yemek bir alalım Yok ya yemek her yerde bulunur Aslında yemeğe de vermemiz gerekiyor biraz da e, Fiziksel hasar arttıralım Hazı arttırmak biraz zor bu arada. Hani <laughs> ee, burada bayağı bir şey açıldı da biz çok şey açmadık buradan. Ee, zaten bunları yenileyebiliyoruz. Bir ara size göstermiş miydim bilmiyorum ama çok efsane bir yöntem var. Tüm engramlarınızı sıfırlıyorsunuz, istediğiniz şeylere kullanabiliyorsunuz. Ee, bir tane yiyecek var. Adı neydi? Adını unuttum o yiyeceğin ya. Neyse boş verin bir yiyecek işte zamanı geldiğinde yapacağız He, Diyor ki bunları aç diyor bunları aç Tamam abi neymiş onlar şunu aç diyor ee, şunu aç diyor şunu aç diyor oldu mu Bence oldu ya Ha ilk küçük piyom yani e, ilk evimizi yapacağız. Yalnız kaç dakika oldu? 9 dakika. Aa daha var. Daha var. O zaman e, biz direkt şöyle. E, temel yap diyor. 4 tane temel. E, temel için ne gerekiyor? Birazcık e, odun, saman falan gerekiyor, değil mi? Aynen. <laughs> Odun gerekiyor bayağı lif gerekiyor, saman gerekiyor. Saman var, e, lifleri toplamamız gerekiyor. Aynen. Biraz en enisi craft şey yapalım. E, ne, ne diyorlardı ona? E, kasılalım işte. Neyse. Unuttum onun adını. Bir şey diyorlar işte. Yoruma yazarsınız onları Arada unutuyorum. E, hiç bakalım. Bir açık kasılacağız. Evet arkadaşlar diyor ki bize dört tane temel yap. Temel bunlar abi. dört tane temel yaptık. Sonra yine bir şey isteyecek bizden. Ee, ve bunları birbirine bağla diyor. çünkü bunları birbirine bağlamak için bir dakika şunu da şöyle bir söndürelim de. Tamam. Abi buraya biz temelimizi atalım. Tamam mı? Şöyle bir yere hani sürekli kullanabileceğimiz bir yer olsun tamam burası da iyi de abi şurası güzel ya şöyle gayet iyi şuradan geliriz hiç sorun olmaz ardından ne diyor kapı çerçevesini inşa et kapı ve ka kapı çerçevesi ee, ilk önce kapıyı inşa edelim ardından kapı çerçevesi ardından dört tane duvar ee, ne kalmadı, odun kalmadı. Odun, odun lazım, odun, odun. Ya aslında onları yaptık, duvarları da isteyeceğini biliyordum ben. O yüzden önceden müdahale ettik işe. Ee, bunları inşa edeceğiz nereye inşa edeceğiz Tabii buradan gelirken bakın merdivene gerek yok şöyle direkt çıkıyor kendisi zaten ee, e, biz bunu niye yaptık bir dakika abi hop lan <laughs> ne yaptık biz neyse iyi ee, yerleştir diyelim abi yok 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 pardon pardon şunu yapacağız aynen son anda ha, böyle kıl direkten döndü tamamdır hadi bakayım kalan duvarları inşa et diyor tamam hacı inşa et ee, peki bize birazcık ya, gerekmeyecek mi o biraz daha lazım ya şuradan birazcık kasılabiliriz bence şöyle hızlı bir şekilde kasılırsak hiçbir şey olmaz Kasıl abi kasıl kasıl kasıl. Ne güzel kaç tane topladı reis. Ha lif lazım bak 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 bak. Topla abi lifleri. Topla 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 topla. Koş abicim. Çok güzel. Tamamdır. Bunları da topla. Şunları da topla. Şunu da topla. Ve finish değerli dostlar. Hadi bakalım. Dönüyoruz. Al şunları yerden. Ne alırsak kardeş. Şimdi. <laughs> ee, i̇ki tane mi yapacağız? O üç tane yapacakmışız. Aman aman. E, koy Koy Tamam abisi Tamamdır bunu da koyduk Şimdi e, Tamam mı diyorum Çatı yap Üç tane mi yapabiliyorum Ulan be Lif gerekecek yine abi Bak Lif gerekiyormuş. Şimdi elimizde bir hayvan olacaktı, lif toplayan bir hayvan. Onunla yapacaktık bir şeyler ama işte böyle olmuyor bu işler. Ee, lan lif toplamadık mı biz? İşe bak. Topla abi, topla, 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 topla. Hadi bakayım. Hadi. Kapat şu şeyi şöyle. kapatıp açmayı sadece kapatmaya sığdı dostlar. Neyse. Şimdi şöyle şunları koyuyoruz. Koy şuraya. Bir tane daha yapalım. Ve artık bitirelim şu görevi. Aslında daha güzel bir ev yapabilirdik. Ama hiç anlık yani amaç görevleri bitirmek biliyorsunuz. Piyomya mı? Bu, bu nereden geldi? O yeni level. Atla abi. Neye verelim? Arkadaşlar şu direnç nedir bilen var mı? Hani Eee şeylerin dayanıklılığı mı acaba? Adı neydi? Zırhların dayanıklılığını mı artırıyor? Üzerinde zırh var da. Artıralım şunu. Hadi bakayım. Ahırımızı yaptık. Aa pardon. Ahır değil bu ev arkadaşım. Neyse. Ee, şimdi değerli dostlar bundan sonra neler yapabiliriz ona bir bakalım Ha daha az çıplak diyor bunları açmamız lazım ama bunları diğer görevde yaparız ee, o yüzden hani bu bölümümüz de Büyük ihtimalle bitti ee, daha fazla hani dakika olursa sıkıntı olacak şimdiye kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum Eğer aklınızda bir soru varsa bir video fikri varsa e, ee, çekmemi istediğiniz bir oyun varsa onu da yazın hani e, farklı şekilde de videolar çekebiliriz yeni battlefield falan gelmiş onları deneyebiliriz işte e, new state çıkacak belki orada iyi yaramazlıklar yaparız yani ben pusucu olarak oynayacağım ee, yoksa hani şey derseniz yok neyse Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdiye kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınızda bir soru varsa da yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsine cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.